Son iki, üç. Biraz daha geliştirelim. Bir şey daha ekleyeceğiz. Van Gelibolu, Van Gelibolu'ydu. Şimdi Van Gelibolu, Kartal Gelibolu. Van Gelibolu, Kartal Gelibolu. Evet, Vanlar için üsttü. Gelibolu için üst alt üst alttı. Kartal için iki ihtimal vardı. Ya üst üst vuruyorduk ya üst alt vuruyorduk. Burada üst üst vuracağız. Ve tekrar Gelibolu üst alt üst alt. Ritmik olarak nasıl? Van, Gelibolu, Kartal, Gelibolu, Van, Gelibolu, Kartal, Gelibolu. En dikkat edeceğiniz şey sağ elim arkadaşlar, görüyorsunuz. Şimdi bunu yine mi minörle deneyelim bakalım nasıl bir şey olacak. Van, Gelibolu, Kartal, Gelibolu, Van, Gelibolu, Kartal, Gelibolu. Şimdi bunu kullanarak bir parça çalmaya çalışacağım size. Bir ölçü bir ölçü değişiyor akorlar. Mi minör bir ölçü, La minör bir ölçü, Sol majör bir ölçü. Buraya dikkat. Re majör, Gelibolu, Van. Evet. Re majördeyken Re majör, Gelibolu, Sol majör. Yani ölçüyü ikiye bölüyoruz. Van, Gelibolu, Van yapıyoruz. Bir tek burada bir e, hızlı bir geçiş var. Buna da biraz çalışırsanız yaparsınız. Re majör, sol majör geçişi e, mi minör, la minör geçişine göre daha zordur. Dikkat edin. Tekrar ediyorum. Re majör, sol majör, fa mi re mi. Evet, orada soloya eşlik ediyoruz. Daha güzel bir tını çıksın diye. Şimdi başka bir dört dörtlük ritim öğreteceğim. Asıl öğreteceğim ritmin e, basit bir hali olacak bu. Bu ritimden başka bir ritme geçeceğiz. Ama öncelikle tabii ki basit basit öğrenmemiz lazım. Sonra zorlaştıracağız. Ritmimiz şu. Çok basit. One, kartal, kartal, kartal. Buradaki kartalları üst alt yapacağım. One'lar yine üst. Bakın. One, kartal, kartal, kartal. One, kartal, kartal, kartal. Çok kolay değil mi? Evet. Ritmimiz bu. Bakalım la minörle deneyelim bunu.
Van, kartal, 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 van, kartal, kartal, kartal. Bu ritmi daha sonra geliştireceğiz ve bambaşka bir ritme çevireceğiz. Ama şimdilik buna bir ısının. Eliniz van, kartal, kartal, kartal yapmaya alışsın. Şimdi bununla, bunu bir parçayla deneyelim. Ee, yine kolay bir parça olsun. Akorlarımız la minör, re minör, tekrar la minör, mi majör ve la minör. Pekala, burada nasıldı geçişler? Hemen kısaca bahsedeyim. İki ölçü, bir akor iki ölçü çalınıyor. Şimdi e, daha önce öğrendiğimiz iki ritim slow e, pop rock ritimleriydi. O ritimlerle buna benzer onlarca şarkı çalabilirsiniz. Yani bir ritim öğrenerek onlarca şarkıyı çalmış oluyorsunuz zaten. Sadece ne? Akorda e, geçişleri biraz farklı olabilir. İşte ne olur? Mi minör, e, örneğin işte Sevdam Bir Ateş'te mi minörden do majöre geçiyordu. Ama Gülpembe'de mi minörden la minöre geçiyordu. Ne yapıyorduk arkadaşlar? One, kartal, kartal, kartal. Bir şey yapacağım. Aslında çok kolay ama biraz çalışmanız gerekiyor. Bakın. One, kartal. Üç tane kartal yapıyorum değil mi? İkinci yaptığım kartalın kar dediğim üstten vuruşunu vurmadan geçeceğim. Dikkat edin. Bakın. One, kartal, tal, kartal. Ne yaptım? Vuruyormuş gibi aynı şekilde elimi indirdim hiç ritmi sektirmeden. Ama vurmadım. Sadece nerede vurdum? Alttan çekeceğim. Yani talda vurdum. Bir daha yapıyorum. One, kartal, tal, kartal. One, kartal, tal, kartal. Evet. Ne oldu? Bambaşka bir şey oldu. Sadece bir e, sekizliği vurmamak ritmi bambaşka bir hale getirdi. Bakalım. Buna oldukça çalışmanız gerekiyor. İyice izleyin. Ee, bununla ilgili bir şarkı yapalım.
Rock ritminin kökü budur arkadaşlar. Yani bu ritimle özellikle daha e, hareketli, orta hareketli e, şarkılarda bu ritim çok fazla kullanılır. Yani belki elli tane şarkıyı bu ritimle çalmanız gerekebilir. O yüzden çok kullanılan bir ritimdir. Buna çok iyi hakim olmanız gerekiyor. Birkaç şey daha ileriki derslerde anlatacağım bu ritimle ilgili. Şu anda bunu çalışın, bunu geliştirmeye çalışın. Şimdilik dört dörtlükler bu kadar olsun. Üç dörtlüğe geçelim. Üç dörtlük ritim vals de denir. Hemen duyunca fark edeceksiniz zaten. Bakın. Direkt ne yapıyor? İnsanın dans edesi geliyor. Vals yapası geliyor. Çok zor değil. Ee, ritmimiz one, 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 one. İlk vuruş güçlü olduğu için one, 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 one. Onu üstten vuruyoruz. Sonraki iki vuruş daha zayıf olduğu için onları da alttan vuruyoruz. İlk önce düz. Bir kere önce bunu geliştirin. Sonra bunu yaparsanız daha kolay olur. Bununla ilgili bir parça çalalım. Şimdi üç dörtlük için kullanılan başka bir ritim e, göstereceğim. Yine çok kolay bir ritim olacak. E, bu ritim aynı zamanda altı sekizlik parçalarda da çok fazla kullanılıyor. One, kartal, kartal. Kartalları nasıl vuracağız? Üst alt vuracağız buradan. Bakalım. One, kartal, kartal, one, kartal, kartal, one, kartal, kartal. Gördüğünüz gibi çok kolay bir ritim. Ee, bir akor seçelim kendimize. Mi minör olsun. Onunla deneyelim. Gördüğünüz gibi oldukça kolay bir ritim ve e, çok e, sayıda parça bu ritimle çalınıyor. Son iki, üç.